Hepinize merhaba. Geleceğin Meslekleri serimize hoş geldiniz. Videomuzda sizlere inşaat mühendisi ile ilgili bilgiler vereceğiz. Şimdiden keyifli seyirler diliyorum. İlk olarak inşaat mühendisi nedir? Bu sorumuza bakalım. Malzeme ve tekniği en iyi şekilde bir araya getiren, yapıların plan, proje, yapım ve denetlenmesiyle uğraşan temel mühendislik dalına inşaat mühendisi denilmektedir. Peki ya inşaat mühendisi kime denir? Bina, köprü ve baraj gibi kamu yararına olan yapıların tasarım ve inşa aşamalarında aktif olarak görev alan mühendislere inşaat mühendisi denir. Peki ya inşaat mühendisi olabilmek için lisede hangi bölüm tercih edilmeli? İnşaat mühendisi olabilmek için lisede sayısal bölümü mezun olup akabinde A Y T sayısal alanı çözdükten sonra üniversitelerin inşaat mühendisliği bölümünü tercih etmek gerekir. Şimdi de herkes inşaat mühendisi olabilir mi? Bu sorumuzu cevaplayalım. Evet, herkes inşaat mühendisi olabilir. Lisans olarak akademik başarılarını tamamlamış ve kariyerine başarı katmış herkes inşaat mühendisi olabilmektedir. Akademik başarıları inceledikten sonra da kişisel özellikleri inceleyelim. Gelişmiş teknik becerilerine sahip olmak, takım çalışmasına yatkınlık göstermek, stres ve baskı altında çalışabilme yeteneğine sahip olmak, karmaşık problemleri analiz etme ve çözüm üretme becerisi sergilemek, etkin planlama yeteneğine sahip olmak, bunlar iyi bir inşaat mühendisinde olması gereken özelliklerdendir. Peki ya inşaat mühendisi ne iş yapar? İnşaat mühendisi yol, bina, havaalanı, tünel, baraj, köprü, kanalizasyon, arıtma sistemleri dahil olmak üzere büyük inşaat projeleri ve sistemlerini tasarlar, inşa eder, denetler ve sürdürme görevini üstlenir. İnşaat mühendislerinin ne iş yaptığını öğrendikten sonra da çalışma alanlarını inceleyelim. İnşaat mühendisleri yapı, geoteknik, ulaştırma, hidrolik ve su kaynakları, kıyı ve deniz, yapım yönetimi ve yapı işletmesi ile yapı malzemeleri uzmanlık alanlarında yapım, etüt, proje ve danışmanlık, denetim ve kontrol ile laboratuvar hizmetlerine ilişkin mühendislik faaliyeti yürütebilmektedirler. Şimdi de akıllardaki soruyu cevaplayalım. İnşaat mühendisleri iş bulabilir mi? İnşaat mühendisleri şantiyelerde ve yapı denetim firmalarında çalışabilir. Fabrika ve üretim tesislerinin inşasında görev alabilirler. İnşaat dışında ofis ortamında denetim mühendisi olarak çalışma imkanları da vardır. Bu alanda kariyer yapmak isteyenler iş sağlığı ve güvenliği uzmanı da olabilirler. Böylelikle çalışma alanı genişlemiş olan inşaat mühendisleri iş bulabilmektedir. Hadi gelin şimdi de inşaat mühendislerinin maaşlarını inceleyelim. Mesleğe yeni başlamış bir inşaat mühendisi asgari ücretin biraz üzerinde maaş alır. Kamuda memur olarak çalışanlar beş bin beş yüz T L ile altı bin beş yüz T L, belediyelerde çalışanlar altı bin T L, özel sektörde on yıl deneyimli bir mühendis yaklaşık beş bin T L maaş alır. Kamuda görev yapanlar için prim yapmak da mümkündür. Mesleğimizi öğrendik, maaşlarımızı inceledik. Peki ya senin hayalindeki meslek ne? Hayalindeki meslek buysa yorumlarda buluşalım. Kim bilir, belki bir inşaat mühendisiyle sohbet etme imkanı yakalarsın. Geleceğin Meslekleri serisinin devamını istiyorsanız abone olun ve beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.